Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Ben Sudenaz. Bugün sizlerle beraber çok sık rastlanan bir e, sorunun cevabını sizlere vereceğim arkadaşlar. YouTube Studio'da e, videolarımıza kapak fotoğrafı koyarken kaydet e, butonunun aktif olmaması, bunu nasıl aktifleştiririz sizlere bunu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar hepinizin bayramını kutluyorum. Ee, bu bayramı da evde geçiriyoruz. Ben yine Roblox oynamaya devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoyu daha iyi anlayabilmek için e, YouTube kanalımızda bulabileceğiniz bir video var. E, videoları, YouTube'da videolarımıza nasıl kapak fotoğrafı koyarız? O videoyu da mutlaka izleyin. Onu izlerseniz bu videoyu daha rahat anlayabilirsiniz arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. YouTube Studio'ya giriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz burada videolarımız gözüküyor. Ee, bir önceki kapak fotoğrafı koyarken de arkadaşlar bunun üzerinde değinmiştik. Şimdi hemen bir videoya giriyorum arkadaşlar. Baklava videosu. Şimdi e, dediğim gibi arkadaşlar videolarımıza nasıl kapak fotoğrafı koyarız? Bu videoyu da izleyin. Çünkü bu kısımda e, o yani orada değinmiş olduğum bir bölümü arkadaşlar sizlere göstereceğim. Yine her zaman gibi aynı taktiği uyguluyoruz arkadaşlar. Kaleme basıyoruz. Evet, kaleme basıyorum şu an. Görüyorsunuz direkt karşıma çıktı zaten. Küçük resmi düzenle, direkt karşımıza bu çıkıyor. Yani bazılarının telefonunda çıkabilir. Bazılarında ise arkadaşlar sol üst köşede yine kalem butonu olacak. Bir videoda öyle yapmıştım. O kaleme tıklayarak da küçük resmi düzenle diyebilirsiniz. Küçük resmi düzenle diyorum, üstüne basıyorum. Burada bir tane baklava fotoğrafı yedekten hemen onun üstüne basıyorum. Görüyorsunuz bu şekilde koydum. Ee, seç diyorum. Bakın kaydet butonuna basamıyorum arkadaşlar. Şu an aktif değil. Bu durumda ne yapıyoruz? Açıklamalar kısmına geliyoruz. Acık boşluk bırakıp aşağıya geçiyorum. Geri çıkıyorum ve kaydet butonu aktifleşti. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Ee, aktif olmadığı zaman kaydet butonu. Bakın yine aktif değil. Açıklamalar kısmına gelip boşluk bırakıp alta geçiyoruz arkadaşlar. Alt yapıp ya da boşluk bırakıyoruz. Yine şu silme tuşu var ya, yazınızı silmeden boşluk bırakıp silme tuşuna basıp geri çıkıyorsunuz. Kaydet. Yine aktifleşiyor. İki tane yöntemi var arkadaşlar. Ya alta geçmek, alt tire yapmak ya da arkadaşlar boşluk bırakıp biraz silme tuşuna basmak. Evet, bu şekilde arkadaşlar kaydet butonu aktifleşiyor. Neyse hemen biz geri çıkalım arkadaşlar. İşte bu şekilde videolarınızı e, kaydet butonunu aktifleştirebiliyorsunuz. Umarım sizler için çok işe yarayan bir video olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi bu soru çok sık soruldu. Ee, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.